Merhaba arkadaşlar. Burası geri dönüşüm dünyası. Burada birbirinden renkli ve sevimli kutular yaşar. Her biri farklı bir atık türünü çok sever ve doğamızı korumaya yardımcı olur. Haydi onları tanıyalım ve birlikte dünyamızı temiz tutalım.
Merhaba, ben Mavi Kutu. Kağıtları çok severim. Eğer elinde eski gazete, dergi, karton kutu ya da kullanmadığın defter varsa hemen bana at, ben onları yepyeni kağıtlara dönüştürürüm. Unutma, temiz ve kuru olsun, tamam mı? Selam, ben Sarı Kutu. Ben plastik atıkları topluyorum. Pet şişeler, yoğurt kapları, plastik poşetler, hatta boş deterjan şişeleri bile bana gelsin. Ben onları eritir, yepyeni plastik eşyalar yaparım. Ama önce içlerini boşaltmayı unutma, olur mu?
Merhaba, ben Yeşil Kutu. Ben cam atıkları toplarım. Kavanozlar, cam şişeler, meyve suyu şişeleri, camdan yapılmış her şeyi bana atabilirsin. Ama dikkat, içinde sıvı kalmasın ve lütfen kırık olmasın. Çünkü camı geri dönüştürmek doğayı korur.
Hey, ben kırmızı kutu. Benim işim metallerle. Boş konserveler, meşrubat kutuları, alüminyum folyolar, metal kapaklar, hepsi bana gelsin. Ben onları eritir, yepyeni metal eşyalar yaparım. Ama unutma, içleri boş ve temiz olmalı. Hadi bakalım metal dostlar bana.
Merhaba, ben Gri Kutu. Benim işim geri dönüştürülemeyen evsel atıklarla. Meyve kabukları, çay posaları, kirli kağıt mendiller gibi şeyler. Bana gelir, doğaya zarar vermeden yok edilir. Lütfen geri dönüşebilenleri diğer arkadaşlarıma ver, tamam mı?
Merhaba, ben kahverengi kutu. Doğadan gelen, toprağa geri dönebilecek her şeyi ben toplarım. Sebze meyve kabukları, çay yaprakları, kuru yapraklar. Ben onları kompost yapar, toprağı zenginleştiririm. Ama lütfen plastik ya da metal karıştırma, olur mu?
Selam, ben Mor Kutu. Elektronik eşyaları güvenli bir şekilde toplamak benim işim. Bozuk telefonlar, eski kulaklıklar, şarj aletleri ve piller. Beni fazla doldurma ama doğru atıkları seç lütfen. Çünkü elektronik atıklar doğayı en çok kirletenlerden.
Merhaba, ben Turuncu Kutu. Eskiyen kıyafetlerin mi var? Atmaya kıyamıyorsan bana getir. Tişörtler, çoraplar, yıpranmış ayakkabılar, şapkalar. Ben onları alır, yeniden kullanmaları için başka ellere ulaştırırım. Moda çöpe gitmesin, geri dönüşsün.
Merhaba, ben Mavi Kutu. Kağıtları çok severim. Bak küçük arkadaşım gazetesini bana atıyor. Eski kağıtlarını bana getir, ben onları yeniden kullanırım. Selam, ben Sarı Kutu. Plastik atıkları çok severim. Bak küçük dostum pet şişesini bana atıyor. Plastiği bana getir, ben onları yeni şeylere dönüştürürüm. Merhaba, ben Yeşil Kutu. Cam atıkları çok severim. Bak küçük arkadaşım cam şişesini bana atıyor. Camı bana getir, ben onları doğaya tekrar kazandırırım. Hey, ben Kırmızı Kutu. Metal atıkları çok severim. Bak küçük dostum konserveyi bana atıyor. Metali bana getir, ben onları yepyeni şeylere dönüştürürüm. Merhaba, Ben gri kutu, evsel atıkları toplarım. Bak, küçük arkadaşım atıklarını bana atıyor. Meyve kabukları, çay posaları gibi şeyler bende kalır. Ama geri dönüşebilen atıkları lütfen diğer kutulara at. Merhaba, ben kahverengi kutu. Organik atıkları çok severim. Bak, küçük dostum sebze kabuklarını bana atıyor. Ben onları toprağa kazandırırım, doğayı beslerim. Ben mor kutu. Elektronik atıkları toplarım. Bak, küçük dostum bozuk telefonunu bana atıyor. Onları güvenli şekilde geri dönüştürür, doğayı korurum. Merhaba, ben turuncu kutu. Eski kıyafetleri çok severim. Bak, küçük dostum tişörtünü bana atıyor. Ben onları yeniden kullanılması için başka ellere gönderirim. Mavi kutu, kağıt atıkların dönüşümü. Bakın çocuklar, kağıtlar fabrikaya geliyor. Önce parçalanıyor, sonra özel makinelerde hamur haline getiriliyor. Sonra da yepyeni kağıtlar ve defterler oluyor. Böylece doğayı koruyoruz. Sarı kutu, plastik atıkların dönüşümü. Plastikler önce sınıflandırılıyor, sonra eritilip renkli kalıplara dökülüyor. Böylece plastik oyuncaklar, saksılar ve şişeler yeniden hayat buluyor. Yeşil kutu, cam atıkların dönüşümü. Cam şişeler kırılıyor, eritiliyor ve tekrar şişe olarak şekillendiriliyor. Parlak ve temiz camlar doğaya dost bir şekilde geri dönüyor. Kırmızı kutu, metal atıkların dönüşümü. Metaller yüksek sıcaklıklarda eritiliyor, kalıplara dökülüyor ve yeni araç gereçlere dönüşüyor. Böylece metaller yeniden kullanılıyor ve çevre korunuyor. Gri kutu, evsel atıkların işlenmesi. Evsel atıklar ayrıştırılıyor ve enerjiye dönüştürülüyor. Bu enerji evlerimizi ısıtıyor ve doğayı temiz tutmamıza yardımcı oluyor. Kahverengi kutu, organik atıkların dönüşümü. Organik atıklar kompost haline geliyor, toprağı besliyor ve bitkilerin sağlıklı büyümesini sağlıyor. Böylece doğa canlanıyor. Mor kutu, elektronik atıkların dönüşümü. Elektronik atıklar parçalanıyor, değerli metaller ayrılıyor ve yeni teknolojik ürünlerde kullanılıyor. Teknoloji geri dönüşüyor, doğa korunuyor. Turuncu kutu, tekstil atıkların dönüşümü. Eski kıyafetler ipliğe dönüştürülüyor, sonra yeni kumaşlar yapılıyor. Böylece eski giysiler yeni ürünlere hayat veriyor. Teşekkürler arkadaşlar. Geri dönüşüm kutularımızı tanıdığınız için çok mutluyuz. Unutmayın, atıklarınızı doğru kutulara atmak dünyamızı korumanın en güzel yoludur. Hadi birlikte daha temiz bir gelecek için el ele verelim. Doğa bizim evimiz, ona iyi bakalım.